Futbol Sekans'a hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Bu yeni kanalımızdaki ilk videomuz. Bu kanaldaki amacımız Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'daki son dakika gelişmelerini sizlerle paylaşmak, sizleri bilgilendirmek. Ancak bu akşamki ilk videomuz Fenerbahçe Galatasaray arasında oynanan Süper Kupa maçı. Türk futbolu için kara gece deyimini kullanabileceğimiz bir maçı geride bıraktık. Günlerdir özellikle Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un yaptığı açıklamalarla gerilimin her geçen dakika arttığı ve sonunda da bu akşam meydana gelen olayların yaşandığı bir akşamı geride bıraktık. Ne oldu aslında özetlersek? Başkan Ali Koç FB TV'ye çıktı ve çıtayı çok yükseğe koydu. Yıllardır Fenerbahçe'nin haklarının yenildiğini, bu sistemle mücadele edemediklerini, bunun için bir tepki koymaları gerektiğini ifade ettikten sonra kendi bağımızı kendimiz keseceğiz dedi ve çıtayı yükselten şu kelimeyi kullandı. Gerekirse Süper Lig'den çekilebiliriz. Bu açıklama sonrası gerçekten Türk futbolunun dört büyük takımından birisi olan Fenerbahçe, Türk sporunun lokomotiflerinden birisi olan Fenerbahçe'nin başkanının bu açıklaması Türk futbolunda deprem etkisi oluşturdu. Hemen Fenerbahçe ilk maç olan Süper Lig'deki ilk maçına çıkmama kararı almak için acilen genel kurulu toplama çağrısı yaptı Ali Koç. Çoğunluk sağlanması için de defalarca bu çağrıyı tekrarladı. Sonuç olarak genel kurul toplandı Ülker Stadyumunda. Dediğimiz gibi ilk başta çok çıtayı yükseğe koyan Ali Koç, gerilimi her geçen dakika arttıran Ali Koç, genel kurul geldiğinde Süper Lig'den çekilme seçeneğini devre dışı bıraktı. Binlerce Fenerbahçe Kongre Divan üyesinin stada gelmesinden sonra bu kararı alan Ali Koç biraz da tepki çekti aslında. Ancak bir tepki vermeleri gerektiğini mutlaka dile getirdi. Seçenekleri sıralı: Süper Kupa finaline çıkmamak ya da Şanlıurfa'daki bu maça U19 takımıyla çıkmak gibi bazı seçenekleri masanın üzerine koydu. Oylama yapıldı, yetkiyi aldı ve son olarak da bu akşam olduğu gibi Şanlıurfa'da oynanan Süper Kupa finaline Fenerbahçe U19 takımıyla çıktı. Maçın başlamasından hemen önce yöneticiler hakeme maçın durmasıyla beraber Fenerbahçe'nin sahadan çekileceğini bildirdi. Ancak Galatasaray maça başlayan Galatasaray Icardi ile golü bulduktan sonra 49. saniyede hemen ardından Fenerbahçe takımı, yani U19'ları santra yapmadan sahadan ayrıldı. Bu maçla ilgili TFF bir karar verecek önümüzdeki günlerde. Ya 1-0 tescil edecek ya da hükmen 3-0 tescil edecek. Yani Galatasaray Süper Kupa'nın sahibi oldu bu akşam. Fenerbahçe'de verdiği tepkiyle Sisteme karşı olan isyanını dile getirmiş oldu. Burada özellikle eski başkan Aziz Yıldırım'ın açıklamalarına biraz göz gezdirelim. Çünkü Ali Koç bu akşam gerçekten de maçtan önce yaptığı toplantıda agresif cevaplar verdi. Yani sinirli olduğunu, ruh halinin sinirli olduğunu görebiliyoruz. Burada Aziz Yıldırım'ın açıklamaları gerçekten de enteresandı. Maça A takımın çıkması gerektiğini, Galatasaray'a bir kupa hediye edilmesinin son derece yanlış olduğunu, bunun armaya, formaya ihanet olacağını dile getirdi eski başkan Aziz Yıldırım. Ancak Ali Koç bir karar vermişti ve bu kararın arkasında durarak Türk futboluna reset atma zamanı geldi diyerek bunu uyguladı. Fenerbahçe gerçekten tarihe geçecek bir gün yaşattı Türk futboluna. U19 takımı önce Dereağzı tesislerinde Giresunspor'la karşılaştı. 4-1 maçı kazandı. Daha futbolcuların teri soğumadan havaalanına giderek Urfa'ya hareket ettiler. Urfa'daki 11 Nisan stadında çıktılar. Maç başladı. Birinci dakikanın sonuna doğru, yani ikinci dakikada sahadan çekildiler. Ali Koç mu haklı? Fenerbahçe'nin maça çıkalım diyen bir grup taraftarı mı haklı? Bunu zaman gösterecek. Ancak Fenerbahçe'nin yıllardır haksızlığa uğradığını belirten Ali Koç bir tepki verilmesi gerektiğini dile getirmiş ve sonuçta da bu kararı almış bulunuyor. Burada Mehmet Büyükekşi'nin, Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin Ekşi'ye olan tepkisini bir kez daha dile getirdi Başkan Ali Koç. Şimdilik videomuzu sonlandıralım. Ancak dediğimiz gibi bu kanalda özellikle dört büyük takımımızla ilgili son dakika bilgilerini, gelişmelerini sizlere aktaracak, sizlerle paylaşacağız. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere.